Herkese merhaba. Bugün sizlerle magnolia hazırlayacağız. Muhallebisi için malzemelerim: bir adet yumurtanın sarısı, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, bir su bardağı toz şeker, bir litre süt. Ve muhallebimi pişirip soğuttuktan sonra ekleyeceğim malzemeler: bir paket şekerli vanilin, bir tane Torku'nun hazır kreması. Bunları soğuduktan sonra ekliyoruz. Şimdi önce toz malzemelerimi ve yumurtamı karıştırıyorum. Sütü en son ekliyorum. Bu şekilde yaptığınızda topaklanmanız en az seviyede olacak. Hatta neredeyse hiç olmayacaktır. Mikser açmanıza gerek kalmıyor bu etapta. Ben normal el çırpıcısı kullanıyorum ama siz isterseniz tahta kaşık da kullanabilirsiniz. Ben daha sonra tahta kaşığa geçeceğim zaten. Kremamızı kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Yüksek ateşte pişirmemeye dikkat edin. Çünkü kısık ateşte lezzeti çok daha farklı oluyor. Kremam kaynara çıktıktan sonra bir beş on dakika kadar daha orta ateşte pişirmeye devam ediyorum. Muhallebim hazır. Kenara aldım, soğumaya bıraktım. Arada bir karıştıracağım çünkü kabuk bağlamasını istemiyorum. Şimdi bisküvilerimi aldım. Blender'dan geçiyorum. İyice un ufak ediyorum. Toz kıvamına getiriyorum. Onları da ayrı bir kaseye alıp bekleteceğim. Daha sonra fındık çekeceğim üzeri süslemesi için. Lezzet olarak da aslında çok da güzel bir lezzet verdiğini düşünüyorum. Bu burası tamamen sizin tercihinize kalmış. Meyve tercihi, bisküvi tercihi tamamen size kalmış. Ben çilek ve frambuaz kullandım. Kivi, muz vesaire bu meyvelerde çok çok yakışıyor. Şimdi üzeri için biraz fındık çekeceğim. Muhallebim hazır. Kremasını, şekerli vanilini ve tereyağını ekleyip mikserle karıştırıyorum.
Şimdi sunum için bardak ve kavanozumu aldım. altı adet çıkardım. Daha sonra malzemem bir tık arttı. Bir kavanoz, bir bardak daha ekledim. Yani ortalama yedi sekiz adet bardak tatlı çıkıyor. Bardaklarımızın dibine yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar bisküviyi seriyoruz. Bu aşamalar önemli çünkü katmanları dizerken ne kadar düz dizersek dışarıya olan görünüm de o kadar düzgün olacaktır. <laughs> Ben tabii çok istediğim kusursuzlukta yapamasam da sizler eminim ki dikkat edersiniz. Bisküvilerimi dizdim. Şimdi e, muhallebiye geçiyoruz. Küçük kepçeyle bir bir buçuk kepçe kadar bisküvilerimin üzerine ekliyorum. E, tatlı kaşığı yardımıyla da etrafını düzenliyorum. Bazen de gerek kalmıyor. Kendi yayılabiliyor ama krema gittikçe soğuyacağı için, yani şu an bir tık ılık, şekil alması daha kolay. Ama belli bir süre sonra soğuyacak ve iyice daha bir katı bir hal alacak. O yüzden şekil vermesi daha zor olacak. Bu şekilde çevirerek kaşık yardımıyla düzenliyorum. Şimdi olayın meyve kısmındayız. Aslında önce meyveleri dizip daha sonra muhallebiyi döküyorlar. Ama ben e, bu şekilde yapmanın daha kolay olduğunu düşünüyorum. Ama görsel açıdan tabii bu kremayı benim gibi koymuyorlar. E, normal sıkma poşetine koyup da o şekilde sıkıyorlar ve çok daha düzenli bir görünüm oluyor. Ben birazcık aceleyle yaptığım için bu şekilde tercih ettim. Siz kremanızı sıkma torbasına koyup o şekilde daha düzgün biçimde yapabilirsiniz. Çileklerinizi de yani ya da daha farklı ne meyve kullanacaksanız ne kadar ince dilimlerseniz o kadar bardağa yapıştırmanız kolay olur. Kalın dilimlerde şekil vermeniz çok daha zor çünkü eğilip büküldükleri zaman kırılabiliyorlar. Şimdi tüm bardaklarıma bir kat daha bisküvi geçiyorum. Yaklaşık iki kaşık, iki buçuk kaşık kadar. Siz zaten kendi göz zevkinize göre bunu ayarlayabileceksiniz. İsterseniz arasına fındık, ceviz vesaire ya da yine meyve ekleyebilirsiniz.
Şimdi sıra benim en sevdiğim kısma geldi. Ben son katman kremasına renklendirici kullanmak istedim. Kırmızı renklendiriciyi döktüm. Çok az dökmeme rağmen çok da güzel renk verdi. Zaten çoğu renklendiricinin özelliği bu şekilde. Çok az kullanmaya rağmen çok büyük etki gösteriyor. E, bu katman kremayı da e, üzerine tekrar e, döküyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı birazcık daha yumuşak. Çünkü tekrar mikserden geçtiğim için bu şekilde oldu. E, renklendiricinin verdiği herhangi bir tat, koku, e, kıvam değişikliği vesaire asla yok. Yine geldik işin en eğlenceli kısmına, süsleme kısmı. Bu da tamamen sizin göz zevkinize, kendi isteğinize kalmış. Ben bisküviden eklemeyi unutmuşum. Daha sonradan ekledim. Ama videomda gösteremedim. Bu şekilde meyveyle, fındıkla süslüyorum. Daha sonra boşluklarına da bisküviden ekliyorum. Yine BİM'den aldığım pasta süslemek için olan böyle küçük renkli toplardan da serptim. Bence en güzeli yine meyve ve fındık oldu. Magnolyalarımız hazır. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni desteklemek için lütfen beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.